Günaydın arkadaşlar. Saat ikiye yaklaşıyor. Anca uyanabildik. Alarmlar ötmemiş. Kahvaltımızı yapamadık bu yüzden. Şimdi şurada bir yerde bir A V M gibi bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Subway bulduk. Büyük ihtimalle Subway'e gideceğiz. Geldik arkadaşlar şu anda Subway'e. Şurada da Ross varmış. Oraya da bakacağız bir. Bakacağız mı?
Soğuksa gireriz.
Oraya da bakacağız. Hadi girelim Subway'e. Teşekkür ederim Koray Bey. Ünlü futbolcu David Luiz Subway'de sandviçini yerken yakalandı. Şok şok şok. David Bey, kola mı içiyorsunuz efendim? Girdik Subway'e arkadaşlar. Şimdi bir Ross'a bakacağız. Oradan Best Buy'a bakacağız. Best Buy'ı bulduk şimdi. İçeri giriyoruz. Exit yok mu ya? Neyse buradan girelim bu sefer. Aha exit. Gel buradan. Oğlum buradan değil, buradan gel. Giriş buradan. Şimdi şöyle bir şeye bakacağız. Ee, Powerbank'e. Ondan sonra da Ross'a gideceğiz. Ondan sonra da ne yapacağız? Ondan sonra da beach'e gideceğiz. iPhone altı, iPhone altı Plus. Bunların fiyatları düştü. yüzer dolar indi arkadaşlar. Ama burada yüzer dolar indirmemişler hala. Bakalım yedi çıksın, yediyi bekliyoruz. Evet, şimdi de Ross'a geldik. Ross'a gireceğiz. Bakalım burada neler var. Buralarda hiç alışveriş yapmadık. Pek öyle güzel bir şeyler yoktu. Genelde hep eski kalmış şeyleri, beden, bedeni olmayan şeyleri koyuyorlar. <laughs> Hay. Şimdi bakalım şöyle bir dolaşalım. Neler bulabileceğiz. Kena. Sit. Burada çok tatlı bir köpek var arkadaşlar. Adı Kena'ymış. Biraz korkutucu ama. O kadar övüyorsunuz falan ama ne Marshall'da ne de Ross'ta adam akıllı tişört, bir şey, ayakkabı, hiçbir şey bulamadık. Köpeğe çok tatlı. Ben anlamıyorum bu adamlar nereden buluyor tişörtleri falan. Biz verdik otuz dolar, yirmi beş dolar. Hep parasıyla satın aldık aldığımız şeyleri. Yani böyle outlet'ten falan filan hiç bulamadık güzel bir şey. Şimdi başka bir yere girdik. T J Maxx diye, burası da oraya benzeyen bir yerde. Ama burada hiç erkek yok. İşin kötü yanı. Koray, erkek var mı erkek? Tık arkadaşlar bu şeyden T J bilmem ne Max'ten. Ben bir tane boyunlukla tişört aldım. Tişört sekiz dolara, boyunluğu on dolara aldım. Koray da dokuzar dolardan üç tane tişört aldı. Memnun musunuz tişörtünüzden David Luiz? Ben de memnunum. Hatta göstereyim hemen tişörtümü. Markası yok ama güzel bir tişört. Marka, marka tişörtler de vardı on dolara, on beş dolara. Ama Ama öyle hiç güzel şeylere ben, yani güzel değil. Ne bileyim işte bilmem on sene öncesinin Calvin Klein'i, yirmi sene öncesinin Tommy'sini satıyorlar. <laughs> Güzel değil yani, sırf marka giymek için de alınmaz. Şimdi arkadaşlar bir otelimize geçeceğiz. Üstümüzü başımızı değiştireceğiz. Aldığımız eşyaları bırakacağız. Ondan sonra beach'e gideceğiz. Bakın ne bulduk. Turkish restoran. Odaya doğru yürürken şöyle bakalım menüye. Ne var ne yok diye. Oo, Türkçe. Oğlum deniz ürünleri yazıyor lan, bir değişik oldum. <laughs> Adana kebap, tavuk şiş, kuzu pirzola, kuzu şiş.
Sigara böreği.
Biz var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dünyada harbiden küçük bir ülke olmamıza rağmen bilinen, tanınan ve her yerde olan bir milletiz.
Her yerdeyiz.
Yemin ederim her yerdeyiz ya. Bak şuradaki abi de Türk gibi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aha bak adam Türk çıktı. <laughs> Ne? Oo, Trabzonspor. Abi dükkan senin mi?
Yok, ben mutfakta çalışanım.
İyi abi. Selam söyle abi ya.
Söyleriz. <laughs> Türk'ten bol bir şey burada, emin ol. <laughs> Akşam gel yirmi sekizde. Hep Türk.
<laughs>
Bak o abi iki yıldır o masaya oturur hep hocama. O da Türk.
İki yıldır. Burada mı, burada mı yaşıyor abi? Vay be.
Burada Türk var burada. Görebileceğin herkes Türk.
Vay be. <laughs>
Türk mü görmek istiyorsun? Sağda onuncu sokakta Safran diye bir dönerci var. Oraya gir.
A- Celal abinin mekanı.
O değil, o değil. Ona gelmeden önce.
Tamam. A, a, abi her yerde Türk var ya.
Gelme gir, Türk kahvesi.
<laughs> Arkadaşlar benim tişört bu. Hoşuma gitti benim, bayağı güzel. Kaliforniya'nın amblemi zaten ayı. Bir de şunu aldım. on dolar. Bu da o değişik mekanizmalı hamur gibi olan şeylerden güzel bir şeye benziyor. Şimdi eşyaları koyduk. Üstümüzü değiştireceğiz. Yo, değiştirmeyelim. Değiştirelim mi? Üstümüzü değiştirmeyeceğiz. Apple Store varmış burada. Apple Store'a gideceğiz. Bugün on beş Eylül. Bakalım iPhone yedi ne durumda? iPhone yedi gelmiş mi yoksa yarın mı geliyor? Yarın geldiyse de sabahtan gidelim <laughs> alalım. Şimdi çıktık otelden. Çıkıyoruz. Asansöre bindik. Apple Store'a gideceğiz. Bir değişik bir park varmış. Oraya bakacağız. Ondan sonra da geleceğiz, tekrar üstümüzü değiştireceğiz. Plaja gideceğiz.
Zenginler ya.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Koray'ın Wisconsin'dan arkadaşı Sude geldi. Hep birlikte Apple Store'a geçiyoruz. Miami'nin ünlü bir parkındayız. Flamingo Park diye. Şurada şey mi var ya acaba? Aqua Park mı var? Kanka burada Aqua Park var galiba. Otelin havuzuymuş. Pardon. Burada tenis sahası var. Böyle ilerliyoruz Apple Store'a doğru. Saatlik bir yürüyüşten sonra bir yerlere geldik ama buralarda mağazalar falan var. Aslında biz geldiğimizde hiç böyle bir yerle karşılaşmamıştık. Biz sadece kumsalla otellerin olduğu sokakla karşılaşmıştık. Bakalım şimdi gidiyoruz. Şurada sağda solda bir yerde olması lazım. Geldik arkadaşlar. Hadi bakalım iPhone yedi çıkmış mı? Çıkmamış mı? Hep birlikte göreceğiz. Oo, buz gibi içerisi.
Şuraya sıra kurmuşlar. Böyle bayağı uzun. Yarın sabah saat sekiz buçukta açılıyormuş burası. Yarın saat sekiz buçukta satışa başlayacaklarmış. Fakat sadece iPhone yedi varmış. Plus yokmuş. Kişiye ayrı ayrı sordum arkadaşlar. Go şeyi iPhone yediyi. Şimdi GoPro sordum. Hepsi bilmiyor. Yarın burada sıraya gireceklermiş. O şekilde verilecekmiş. Şu anda burada yok zaten. Yarın burada sıraya girer miyiz? sekiz buçukta açılıyormuş.
Hayatta.
Hayatta. Arkadaşlar biraz önce iPhone yediyi almak için saat kaçta gelmem lazım diye sordum. Ne düşünüyorsunuz dedim. Şu an dedi buradaki insanlar dedi iPhone yedi için bekliyor dedi. Ben de şey dedim, people are <laughs> fucking crazy dedim. <laughs> Adam diyor gerçekten de öyle diyor. Bu insanlar ne kadar deli ya. Buraya böyle sıra kurmuşlar. Ta oradan bir yerden başlıyor herhalde bugünden. Ta bir gün önceden iPhone yedi almak için sıraya giriyorlar. Bakalım bize nasip olur mu? Nasip olmazsa da almayız artık ya. Çok da umurumuzda sanki. Miami'de dolaşırken o kadar çok güzel yerler var ki alışveriş için insan kendini tutamıyor. Gezmeye değil de alışveriş yapmaya gelmiş gibi hissediyor. Ah bak. Ne, ne oluyor? <laughs> Eyvah kardeşim. Plaja gideceğiz diye erken hareket edecektik aslında ama saat sekiz dokuz oldu. Anca gidebiliyoruz plaja. Güneşi batırdık. Şimdi karanlıkta köpek balıklarıyla birlikte yüzeceğiz. Miami'de Koray kardeşimle birlikte gece keyfi.
Oğlum bak çok korkuyorum.
Şu anda denize tek giren manyak biziz. Bir tane köpek balığı gelse. Vallahi kanka en, en iyi taktik neymiş biliyor musun? Burnuna vurmak.
Burnunu.
Aynen, <laughs> burnuna vurmak.
Oğlum karanlıkta burnunu nasıl gör?
Burada bir galeri gördüm. Şöyle hemen hızlıca geçelim. Geçelim diyorum, gezelim. İnşallah kızmazlar kaydediyorum diye. Yol üzerinde galeri yapmışlar. Evet, burada da risk var. Hi, I'm good, you? İyi bir şey söylemedi. Evet, böyle zengin yeri arkadaşlar. Kim bilir bir tablo kaç para. Hiç gerek yok <laughs> böyle şeylere. İki tane tabloyu kim bilir belki bin dolar, iki bin dolar, on bin dolar isterler bunlar. Çünkü burası çok turistik bir yer. Celal abinin yerine geldik. Bakalım Celal abinin yerinde Koray Bey burada mı? Koray kanka ne yapıyorsun burada, ne işin var? Nasıl denk geldim sana? Aha, <laughs> ortamı kurmuş Koray. <laughs> Kokuya. Aynen, çok güzel döner kokuyor kardeşim. Kolay gelsin Celal abi.
Hoş bulduk. Abi vazgeçemiyoruz ya senin dönerden. Şimdi bir karnımızı doyuracağız. Dedim Celal abi ayranın var mı dedim. <laughs> Arkadan. Mert.
Abi de mi?
Mert dedi ki arkadan var kardeşim dedi. <laughs> Bak bura Türk dönerci. Abi bir tane daha müşteri kazandırdık sana. Abi ben anlamadım burası nasıl bir dönerci ya böyle. Miami'de.
Celal abi bilsek burada yerdik ya.
Bilsek burada yerdik diyor abi.
Harika fark ya.
Selam çak Türkiye'ye.
Merhaba arkadaşlar, hepinize saygılar, sevgiler. Ben bu arkadaşların ne iş yaptığını hala anlamadım ama çok çok sevimli arkadaşlar. Miami'de yürürken ayran var mı dediler, var dedik biz de.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Konu neydi?
Konu yok, öyle çekiyoruz boş boş.
Biliyorsunuz mu?
Miami'yi tanısınlar gelenler, önceden görsünler.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Biz geziyoruz. Boş adam. <laughs> Celal abimizi bıraktık dükkanda, şimdi otele geçiyoruz. Üstümüzü değiştireceğiz. Ondan sonra da dışarı çıkacağız.
Ben değiştirmeyeceğim oğlum.
Ice Club. Tamam ya, Ice Club diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Bakalım nasıl bir yer diye, güzel mi diye. Otele geldim, üstümü değiştirdim. Şimdi Ice Bar diye bir yer varmış. Oraya bakacağız. Her yer buzmuş. Sude ile birlikte gidiyoruz. Koray gelmek istemedi. Ee, oradan sonra da otele geçeceğim. Koray'ın yanıyla. Hop. Önüne bak ya kardeşim. Ondan sonra Koray'la birlikte bakalım, bugün son günümüz. Bugün kamerayı yanıma alırım belki. Gece gezmelerini çekerim. Evet, şu anda Sude'nin yaşı tutmadığı için içeriye giremedi. Ben girdim arkadaşlar. İçeride her şey buz. Aslında pek bir dalgası yok. Burada bir bardak var. Böyle buzdan bu şekilde bir koltuk gibi bir yer yapmışlar. İçeri abimiz girdi. Şimdi temizlik yapacak herhalde. Burada Miami Beach yazıyor. Vay be. Adamlar çok güzel yapmış. Gayet güzel, hoş bir ortam var. Bu. Buraya gelmek için yirmi iki buçuk dolar ödedim. Olsun. Gördüm, şimdi çıkıyorum. Ve Koray'ın yanına gideceğim. Akşamleyin Koray'la bir şeyler yapacağız. Girdik içeriye, gördük hep birlikte. Birkaç tane fotoğraf çekildim. Ondan sonra çıktım. Yaklaşık bir üç dört dakika için yirmi iki buçuk dolar bayıldım. Ama olsun, güzeldi içerisi, görmüş olduk. Bu vlogdan da bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki vloglarda görüşürüz arkadaşlar. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.